Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kahvaltı için çok güzel bir sarımsaklı çörek tarifimiz var. Malzemelerim burada. Hemen şöyle dört yüz milim iki su bardağı sütümüzü yoğurma kabımıza aldık. Bir yemek kaşığı toz şekerimiz. Şöyle bir paket mayamız, toz maya. Bunları güzelce karıştıralım. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ilave ettik. Bunları da hemen şöyle kenara alalım. Burada şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bunu da unumuzla birlikte karıştıracağım. beş su bardağı unumuzun yarıdan fazlasını döktüm. Bunu da karıştırmayacağım arkadaşlar. İçinde unuttum. Ben yoğurmayı daha çok seviyorum. Kaşıkla karıştırmasını değil de. Hemen onu şey tuzumu unutmadan şöyle unumuzla birleştirelim. Tuzumuzu da yumuşak bir hamur elde edelim. Geriye kalan unumuzu da yavaş yavaş hepsini birden aktarmayalım. Burada çiçeklerimiz de görüksün sarı kırmızı. Geriye kalan unumu da tamamını ilave ettim. beş su bardağı unumuzu. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hamurumuzu şu şekilde yoğurduk. Hemen üzerine kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Hamurumuzun mayası çok güzel gelmiş. Hemen hamurumuzu şöyle kenara alalım. Üzeri için arkadaşlar şöyle üç diş sarımsağımız var. Sarımsağımızı rendeledim. Bol sarımsaklı sevenler biraz daha fazla katabilir. Burada bir çay kaşığı pul biberimiz var. Bir çay kaşığı karabiberimiz, tuzumuz da var. Şöyle doğramış olduğum bir tutam da maydanozumuzu dökelim. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Bunu bir hazırlayalım. Tereyağımız tabii ki oda sıcaklığında olacak. Birbirine karışması için.
Evet, gayet güzel karıştı. Bunu da şöyle kenara alalım. Önce hamurumuza şekil verelim. Ondan sonra üzerine sürecek. Hamurumuzu şöyle havasını alalım. Tepsimizden önce şöyle burada bir açalım arkadaşlar. Sonra tepsimizin üzerinde açarız. Şöyle biraz inceltelim burada. Şöyle tepsimize hamurumuzu koyduk. Hazırlamış olduğum tereyağlı sarımsaklı özümüzü şöyle hamurumuzu üzerine sürecek arkadaşlar. Bu sarımsak kokulu çok lezzetli bir çörek oluyor. Dediğim gibi sarımsağı bol sevenler bol atsın. Ben üç diş koydum. Çok koymadım. Üzerine şöyle elli gram rendelemiş olduğum kaşarımı da incecik sereceğim arkadaşlar. Kaşarımı da şöyle güzelce serdik üzerine. Fırınım yüz doksan derecede. Çöreklerimi hep yüz doksan derecede pişiriyorum arkadaşlar. Biraz yüksek olması lazım, güzel kabarması için. Isıtmış olduğum fırınıma şimdi çöreğimizi gönderiyor. Çöreğimiz şöyle pişti. Ön sıcağı geçti arkadaşlar. Şöyle ılıdı. Hemen şöyle pizza kesicimizle çöreğimizi keselim.
Kaşarlar çok güzel erimişti üzerinde. Şöyle dilimlerimizi gösterelim. Bakın arkadaşlar, pamuk gibi yumuşacık. Altı üstü nar gibi kızardı. Mis gibi de tereyağıyla sarımsak kokusu karıştı. Mutfağımıza çok güzel bir koku yayıldı. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.